İstanbul Üsküdar'daki bir okulda fen bilgisi dersinde yapılan deney patlamayla son buldu. Öğretmen ve bir öğrenci feci şekilde yandı. 11 yaşındaki Mert'in kör olma ihtimali var. Milli Eğitim olayla ilgili soruşturma başlattı.
Çok kötü patladı yüzümü ve ben bu kadar acı çekiyorum.
Onu bu hale getiren fen bilgisi dersinde yapılan deney. Yüzü ciddi oranda yandı. Daha da vahimi kör olma ihtimali var.
Hababam sınıfında o güldüğümüz sahneler bizim okulumuzda şu anki metropol şehrinde gerçek oldu.
Öğretmenleri deney için onları laboratuvara götürdü. Tüp 11 yaşındaki Mert'in elindeydi. Birkaç saniye sonra patlama oldu. Küçük çocuğun yüzü tanınmayacak hale geldi.
Hoca doldurdu, ben de boruyu tutuyordum. Boruyu tutarken birden patladı.
Fen bilgisi öğretmeni laboratuvar sınıfında deney yapacaktı. Elindeki tüpü öğrencisine tutturdu ve iddiaya göre işte o anda patlama oldu.
Hoca demiş patlat, patlamaz demiş. Çocuk da tam deneyi koyarken birdenbire patlamış. En son hocanın yüzü kapkaraymış.
Çok kötü patladı yüzümü ve ben bu kadar acı çekiyorum.
Bir boru var süpürgenin borularında. Onun altına tahta parçalarını kesti koydu. Sonra hocam içine çinko tozuyla falan bir şeyler boşalttı. Sonra da bir anda basınç yapınca hocanın yüzüne patladı.
Arkadaşın da yanındaydı.
Arkadaşıma da sıçradı hocam, o da duvara anne diye bağırarak gitti.
Öğretmen Murat Aslan'ın da yüzü yandı. 11 yaşındaki Mert'le birlikte yanık tedavi merkezinde tedavi altında. Mert'in annesi haberi alır almaz hastaneye koştu. Şikayetçi olacağını söyledi.
Gözü görmeyecekmiş. Öyle söylüyorlar. Görme riski var. Böyle bir şey yok yani. Eldivenleri yok, gözlükleri yok. Yani çocuğu neden yanına aldı? Hani kendisi yaptı bari, hani görevi ama çocuğumu neden yanına aldı bu kadar yakın?
Mert göz ameliyatına alındı. Faciayla sonuçlanan deney sonrası yüzünde yanıklar oluşan küçük çocuğun kör olma tehlikesi var.